Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Sinem Ünsal'ın tatilden yepyeni muhteşem görüntülerini paylaşmaya devam ediyoruz. Güzeller güzeli oyuncumuz sevgilisi Berk Cankat'la birlikte tatile çıktı ve tatilden yepyeni görüntülerini hayranlarıyla paylaşıyor. Tabii ki yaz boyunca yeni projelerde de bulunursa anında sizlere görüntülerini ileteceğim. Bunun için kanalımı takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.